Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 29 Aralık Çarşamba İstanbul Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da 7 koşulu bir program var. Altılı ikinci koşudan başlıyor. Handikap 17 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabii birbirine çok denk bir mücadeleye benziyor arkadaşlar. Bu koşuda bir sürpriz çıkma ihtimali de yüksek. Ben bir kalabalık bir sıralama vereceğim. Siz de sıralamadan yazabildiğiniz kadar bir safkan yazın diye öneririm arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, son yarışındaki ikinciliği de müthiş bana göre ve müthiş hazırlıkları var. Son 400'ünü 23'ünü dahi gördüm arkadaşlar. Hazırlıkları iyi, idmanı da müthiş. Müslüm Çelik idaresinde 7 numaralı Ferhan benim ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa gene hazırlıkları iyi olan ve çok kilo verdi. Görkem Özçelik idaresinde 10 numaralı Believe in Me arkadaşlar. Bu safkanı da çok ciddi rakip olarak önereceğim. 3. sıradan 3 numaralı Karavetar. Ağır kilosuna rağmen ben Akın Sözen idaresinde etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Bu safkanda son yarışını çok rahat kazandı bana göre. Bu koşuda söz sahibi olacaktır diye düşünüyorum. 4. sıradan 8 numaralı CMP Ganador. Son yarışındaki 6.'lığı sizi aldatmasın arkadaşlar. Çok geriden takip etti yarışı. Bu grupta söz sahibi olur bana göre. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 4. sıradan 8 numara CMP Ganador. 5. sıradansa 12 numara Stillman. Son yarışındaki 4.'lüğü tatminkar, çok da 4-5 kilo daha verdi arkadaşlar. Ön tarafı force edeceğini düşünüyorum. Tercihli de kulvar çekmiş. Önde çok yalnız kalırsa etkili bir yarış gelebilir. Kısalan mesafe bana göre lehine. 12 numaralı Stillman diyeceğim 5. sıradan. 6. sıradan 5 numaralı Yahya Han diyeceğim ben. Son yarışındaki kazandığı derece bana göre tatminkar bu grupta. Halis Karataş idaresinde ihmale gelmeyecek safkanlardan diye düşünüyorum. Ve 7. sıradan 9 numaralı Yaşama Sevinci diyeceğim ben İşvan Çizik idaresinde. Ve son olarak da ben ağır kilosuna rağmen 63 kilo zaman zaman handikap 17'lerde gelebiliyor. Ve bu gruptan daha kaliteli bir safkan. 50 gün gibi kısa bir arası var ama kalitesiyle önereceğim arkadaşlar. 1 numaralı Overload diyeceğim ben. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numaralı Demdem ve 8 numaralı Yellowstone bu koşuda ekürü koşacaklar.
Ben de bu koşuda açıkçası size 4 tane safkan önereceğim. Bir de sürprizde bir safkanım var arkadaşlar. 5 safkan toplamda. İlk olarak favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, çok önde tutuyorum. Son yarışı müthişti bana göre. İyi bir sprintle geldi. Pardon arkadaşlar, önde bir yarışı force ederek çok etkili bir yarış yaptı. Son anda burunla yarışı verdi arkadaşlar. 1.33'ünde tamamladı 1500'ünü. Kısalan mesafede bana göre lehine. İnanılmaz da hazırlıkları var. Bu mesafede 1.23 gibi tatminkar dereceye sahip 3 numaralı Line of Babylon benim ciddi favorim arkadaşlar. Bu safkanda risk almak isteyen arkadaşlara da bu safkanı alternatif olarak da önerebilirim. Ben Akın Sözen idaresinde çok etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum açıkçası. Rakip olaraksa ilk olarak favorihanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Yine bir yarış gördü. Kaliteli bir safkan. Ben takip ediyorum bu safkanı da. 6 numaralı Nitrox diyeceğim ben. Üçüncü sıradansa eğer önde Nylon Pavilyon'u işte 11 numaralı Çıksal'ın da rahatsız edebilirse orada sprintle gelebilecek en iyi safkanın da 1 numaralı Gold Polat olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir. Ve bir de son olarak da hafif kilosuyla Gökhan Kocakaya idaresinde 11 numaralı Çıksal'ın da zaman zaman düşündüğümüz olmuyor arkadaşlar. Önde yarışı force ederek bir beyaz bayrak hani gelebilir yani bu hafif kiloyla. Ben 11 numara Çıksal'ın da etkili olabileceğini düşünüyorum. Bu safkanları size önereceğim. Bir de çok sürpriz arayanlara da 9 numaralı Kalkan Dere diyeceğim ben Vedat Abiş idaresinde arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16 4 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda 5 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim. Son yarışını kazandı. Bana göre rahat kazandı arkadaşlar. Ben hafif kilosuyla 51 kiloyla Vedat Abiş idaresinde bir 6 numaralı Gürdal Bey'in yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Ciddi favorim. Rakip olaraksa önde önerebileceğim bu grupta eğer önde çok Gürdal Bey rahatsız edilirse bu koşuda iyi bir sprintle yarışı avlayabileceğini düşünüyorum. 51 kilo ile Müslüm Çelik idaresinde 5 numaralı Ateşin Kızı diyeceğim ben. 3. sıradan 4 numaralı Şam verdi. Çok formda. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. 53 kilo ile gene etkili bir yarış gelebilir. Kaysberg temsilcisi ihmale gelmez. 4. sıradan 2 numaralı Reis Anlı diyeceğim ben. Son yarışı müthişti. Bir öncekini kazandı. Ben ağır kilosuna rağmen bu grupta söz sahibi olacağını düşünüyorum. 2 numara Reis Anlı'yı da 4. sıradan önereceğim. Ve son olarak da gene ağır kilosuna rağmen kalite olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Müslüm Ağa diyeceğim arkadaşlar. Son yarışı tatminkar değil ama ben bu koşularda bu grupta çok söz sahibi olacağını düşünüyorum. 1 numara Müslüm Ağa etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim arkadaşlar son olarak da. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 4. koşusuna geldiğimizde ise handikap 14 dişi 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik piste çıkacaklar.
Ben de bu koşuda size 3 safkan önereceğim. İlk olarak Favori çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Son yarışını 1200'ünü 1.12 içinde kazandı. Bana göre uzayan mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Akın Sözen idaresinde 6 numaralı Scarlett benim ciddi favorim arkadaşlar. Ve ikinci sıradan önereceğim Safkans arkadaşlar. Son yarışını gene kazanan, bir öncekinde ikincilik yaptı. İki yarış gördü. Gene kaliteli bir safkan olduğunu düşündüğüm Görkem Özçelik idaresinde 5 numaralı Lady Rüzgar diyeceğim ben. Ve son olarak da 2 numaralı My Secret Love arkadaşlar. Bu safkanı da Gökhan Kocago idaresinde önereceğim. Bu safkanı da ihmal etmeyin derim. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise gene handikap 17 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda bankom önereceğim. Son yarışında 1500'ünü 1.30 içinde arkadaşlar üçüncülük yaptı. Yarışı kazanan atla arasında bir boy bile yoktu arkadaşlar. Müthişti bana göre. Fall Truffle gibi kaliteli bir atın arkasından üçüncülüğü var. Bana göre bu yarışta da çok kilo verdi yani. 9 kilo gibi bir avantajı var. Müthişti yani bana o yarışı. O yarışı bile bana göre o kiloyla bile yeterli bu grup için. Ben öyle düşünüyorum. Müslüm Çelik idaresinde ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Dribble Knight arkadaşlar. Yani değişen jockey Müslüm Çelik'le de çok daha farklı koşacağını düşünüyorum. Bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. 9 numara Dribble Knight benim bankom arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmam. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Yele 943 00 853. Buradan da videosunu paylaşmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim. Umarım bunda da başarılı oluruz arkadaşlar. Ve günün son koşusu handikap 14 dişi bir yarış. 3 yaşlı Araplara ait 1200 metre sentetik piste çıkacaklar. 14 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda açıkçası 7 tane safkan önereceğim ama 4 safkanı çok önde tutuyorum. Geniş oynayamayanlara önereceğim. Bu koşuda 4 numara Diloy ve 5 numara Dela ile ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise 6 numaralı Ninet Hatun ve 8 numaralı Adi Yakşı arkadaşlar. Ben de bu koşuda dediğim gibi 4 safkanı çok önde tutuyorum. İlk olarak favori hanemde yarışı forse edeceğini düşündüğüm Vedat Abiş idaresinde 2 numaralı Yelkanım diyeceğim ben. Son yarışındaki ikinciliği müthiş bana göre 1.19 içerisinde. Erkeklerle mücadele etti. Ön tarafı vermedi o safkanlara. Ben bu grupta dişilerle çok daha iyi etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Benim ciddi favorim 2 numara Yelkanım.
Rakip hanesinde ise 12 numaralı Ses Turbo. Son yarışındaki, daha doğrusu Meydina veda edişi bana göre çok iyiydi. Ben bu grupta da söz sahibi olacağını düşünüyorum. 12 numaralı Ses Turbo'yu da Turbo temsilcisi ciddi rakip olarak önereceğim. 3. sıradan Prenses Dina diyeceğim ben. Gene kendini unutturdu arkadaşlar. Bu grupta söz sahibi olur bana göre 59 kiloyla Akın Söz'ün idaresinde ihmale gelmezdirim. 3. sıradan önereceğim 1 numaralı Prenses Lina. 4. sıradansa Ekürler'den 4 numaralı Diloy diyeceğim ben. Hazırlıkları müthiş. Gökhan Kocakaya idaresinde Gelibolu temsilcisinin etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum açıkçası. Ve bir çizgi çekeceğim. Sürpriz arayanlara 3 tane daha safkan önermek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak önerebileceğim sürprizden diğer ekürlerden 8 numara Adiyaşi ters pistten geliyor arkadaşlar. Kaysberg temsilcisi. Ben bu koşuda da etkili olacağını düşünüyorum. Ekürü avantajını kullanarak ihmale gelmeyecek safkanlardan düşünüyorum. İmkanınız dahilinde bu safkanı da yer verin derim arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim sürprizde 3 numaralı Afrodita arkadaşlar. Bu safkan da çim pistte son yarışı sizi aldatmasın. Kısa bir ara verdi. Gene Kaysberg temsilcisi etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Ve son olarak da 11 numaralı Prenses Turbo diyeceğim arkadaşlar. Son Meydan'a veda edişindeki yarışı bana göre tatminkar, bu grupta etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve son olarak da at koşar My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.